Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah.
Allah'ım sen bizi kötülüklerden koru ya Rabbim.
Ya. Evet canım.
Debriyaj hangi? Baba bir şey söyleyeceğim ya.
Heh.
Ben freni, debriyajı ve gazın nerede olduğunu unutuyorum.
Değil mi?
Vallahi.
Tamam kızım, ona bir çözüm çözüm buldum sana. Zaten genelde öyle yapıyorsun. Çözüm buldum canım. Şey ver, oradan bant ver.
Nerede?
Orada bant var.
Baba hazırlıklı mı geldin?
Ha, yani her zaman aynı hatayı yapıyorsun kızım. En azından dedim bari hazırlıklı olalım.
İyiymiş ya.
Şimdi canım bak.
Arkadaşlar.
Şimdi debriyaj kızım.
Gaz, debriyaj.
D, D debriyaj biliyorsun değil mi? Ha, debriyaj.
Evet biliyorum.
Şura debriyaj başlıyor canım.
Yani en soldaki.
Heh, debriyaj. Bak unutmaman için, unutmaman için sana böyle bir önlem aldım canım. Bak ortadaki ee, bak sondaki gaz, tamam mı?
Gaz. Gaz. Ortadaki fren.
Heh, ortadaki fren. Bunları bunları bu şekil ben yaptım ki unutmayasın diye. Baktın unutuyorsun, hemen burada bak. D debriyaj, F fren, G gaz, tamam mı?
Tamam. Tamam.
G gaz. Ama e, şimdi bir de bir de şunu e, şey yapmamız lazım kızım. Arkaya yapıştırayım.
<laughs> Baba rezil edeceğim beni.
Hayır canım, rezillik yok. Yani öğrenmek için.
Getir baba buradan.
Baba onu yapmasak mı?
Yapalım yapalım.
Baba şu kadar bir karizmam vardı, o da çizilecek. <laughs>
Öyle karizma. Bu işler karizmaya gelmez canım.
Baba yapma ne olur ya. Baba ne yapıyorsun baba?
Şimdi şimdi oldu kızım. Şimdi geç bakayım direksiyona. Geç direksiyona, geç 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 geç.
Evet arkadaşlar. Buket sürünce böyle oluyor.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizi kötülüklerden koru ya Rabbi.
Önlemler alındı. <laughs> Onu aç, ben aynayı görmüyorum yoksa.
He.
Biraz da bana doğru çek, ben çünkü görmüyorum.
Cano oradan ben çekmeyeceğim, sen çekeceksin oradan.
Nasıl çekiyor?
<laughs> Şuraya. Tamam mı?
Tamam.
Gördün mü?
Görüyorum.
Ha. Şimdi canım bismillah.
Hadi bismillah.
Şey kapat önce bir. Önce bir kapat ha. Şimdi arabayı boşalt.
Hep boşta.
Ee, el freni çekilik. Bas debriyaja canım. Ha, çalıştır arabayı. Ee, şimdi birinci vitese atıyorsun. El frenini indiriyorsun. Debriyajdan yavaş yavaş ayağını çekip gaza dokunuyorsun hafif. Hadi canım. Gaz da bitiyor bu ara. Hadi şimdi topla topla, arkandan araba geliyor. Dikkat et o arabaya. Evet, harikasın, harikasın. Birinci aşama budur işte.
Yes!
Birinci aşama bu. At ikiye. He. Aferin sana.
Kızım o şeyler yavaş. Yavaşla. Yavaşla bak burada dur yazıyor, sen yavaşla. Devam et. Heh. Evet. Harika, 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 harika. Devam et kızım, devam et. Bak boşta şu anda araba. Ha, attım bire. Ee, bas biraz gaza. At ikiye. Allah'ına kurban. İşte budur.
İşte budur.
İşte budur.
Yes! <laughs> Allah! Baba bir şey yapıyor. <laughs> Baba ne oluyor?
<laughs> Sakin kızım. Şuradan dön. Şuradan dön. Ha. <laughs>
Baba arabanın, arabanın her yerini öğrenmem lazım.
Evet, tamam. Tamam. Bas biraz gaza, bas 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 bas, at ikiye. At, attım ikiye.
İki de zaten baba, iki de baba.
Daha. Tamam, üçe at kızım. Allah'ına kurban. Ama vitesi kıracaksın yavaş.
Ya.
<laughs> Sakin sakin.
<laughs> Elim çarpıyor.
Sakin sakin sakin. Evet. Hafif frene bas, hafif frene bas.
Bismillahirrahmanirrahim.
Debriyaja bas, iki at.
Bismillahirrahmanirrahim.
Attım zaten aslan.
Ha, bu tarafa dön.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Devam et kızım. Devam et, devam et, devam et. Harika. Bas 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 bas. Üç at. Oo. Ama vitesi biraz şey yap kızım. Ee, biraz sakin yap. Yoksa vitesi kıracağım.
Tamam.
Yavaşla, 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 yavaşla. Ha, dön.
Tövbe estağfurullah. Tövbe.
Sakin sakin dön. Ha. Aferin canım. Aferin. İşte budur. İşte bu. <laughs> İşte budur. Wow, ben ben söylemeden vites değiştirdi.
Tabii, ne sandın?
Harika, harika, harika. Tamam canım, sakin. Aa, dörde atmış lan.
Dörtte mi lan şu an?
<laughs> Yavaşla kızım, üç at. İki at, yavaşla.
İki de şu an.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Yavaşla, dörtte şu anda.
Ciddi misin?
<laughs> Evet.
Debriyaja bas, ikiye at.
Tamam, altmış iki hadi.
Neyse bir şey olmaz, gidelim.
Ama kızım <laughs> biraz biraz hızlanman lazım.
Allah'ım.
Debriyajdayken gaza basacaksın. Yavaşla, yavaşla canım, at ikiye. Ha, dön.
Allah için debriyajdan ayağını bir çek ya artık, yeter ya.
Dön. <laughs> Dön.
Yok ben debriyajı seviyorum. Hep basıyorum ona.
<laughs>
Evet.
Ciddiyim bu arada. Debriyaja basınca kendimi güvende hissediyorum. <laughs> Ciddiyim diyor. Şaka yapmıyorum.
Arkadaşlar hala debriyajda ayağı var ya, hepsi debriyajda basılı.
Ya kızım arabaya bağırtırsın. Debriyaj olursa araba bağırır sürekli. Yavaşla, yavaşla.
Yani hiç hiç ayağını çekmiyor.
Ha. Harika, harika. Dön, dön kızım. Dön, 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 dön.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
E, debriyaja basınca bütün motorun hakimiyeti bende oluyor ya.
Hayır canım, maalesef motor hakimiyeti debriyaj.
Vites at, vites düş.
Vites ya.
Hayır, debriyajla e, frenle e, neydi kız? Motorla şeyin arasındaki bağlantıyı kesiyor. Bütün hakimiyet bende olmuyor mu?
Bütün hakimiyet sende olmuyor kızım. Çok hızlı gidersen o hakimiyeti kaybedersin. Debriyaja bastın mı? Önce fren. Arabayı stop edersensin ama acil durumda frene bas.
İşte o hani frene bak, bir şey, bir ani fren yapabilir miyim? Yapabilir miyim?
Bizi de camdan aşağı atma da.
Tut onu.
Tamam bak. Bak gördün mü?
Evet.
Bunu olmaması.
İstop ettirdi.
Kızım bak araba durup bak araba durana kadar frene basarsan iptal eder, istop eder. Ama frene basıp yavaşlatacağım.
İşte şimdi ani bak.
Ondan sonra debriyaja basacağım.
İyi de ani bir olayda ben frene basayım yavaşlasın onu yapamam ki. Ay, o yüzden ilk önce debriyaja basıp
Hayır kızım, ani durumlarda frene basacaksın. Debriyaja basmayacaksın. Debriyaja bastın mı hava, araba hızlanır. Debriyaja bastın mı araba daha çok hızlanır. O zaman durma imkanı mesela tamam elli, elli metre ise elli metre ise bak
bir deneyebilir miyim? Allah.
Bak şimdi istop etmedi araba.
Çünkü debriyajda.
şimdi ya, kızım debriyajda ama ama çok hızlı giderken direkt debriyaja basıp da frene basarsan iki kat daha hızlanır araba.
Ayağını debriyajdan çıkart.
Hayır o, onu değil mesela ben kırmızı ışıklarda duracağım zaman falan bunu yapmam.
Tamam, kırmızı ışıkta duracaksan ne yaparsın?
Bak şimdi.
Frene dokunursun, tamam mı? Durmayacak şekilde. Frene dokunursun, yavaşlar araba, ondan sonra debriyaja basarsın.
Yavaş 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 vites düşersin. Ondan sonra
Heh, şimdi fazla basma, hafif ya. İşte bak kalkışların çok güzel. Kalkışlar güzel. İki at canım. Heh. Yani bir de fazla gitme arabayla. Bir de fazla gidersen
Ama direksiyon niye yeniden çıkacak gibi?
çıkar.
Çıkar. <laughs> Şaşırmam çıkarsa.
Ee, evet.
Elim attığım gidiyor çünkü.
Evet canım. Evet, çok güzel. Çok güzel. Harika. Şimdi sen artık trafikte kullanabilirsin yani.
Yapma baba.
Evet.
Hayır baba.
Evet.
Hayır.
Sana trafikte vereceğim. Otobanda vereceğim sana arabayı.
Daha bir de otobanda.
Evet.
ee, debriyaja bassın.
Harika, harika. Bir, direkt git kızım, direkt git. Ha, Allah'ına kurban. Bir de kavşaklarda yavaşla. <laughs> İki at, iki at. Ha.
İki
Ha, hafif gazla. Evet.
Nana yedik ya biz bundan yola çıkarsak arkadaşlar.
Abi konuşma arkandan.
Evet. <laughs> Evet canım, güzel.
Çok tehlikeli.
Ha? Bak, vitesi de rahat bir şekilde. Zorlamadan vites attı çok şükür.
Öyle bir atıyorum ki vitesi böyle babam vitesi kırılacak diye korkuyorum.
<laughs> Ee, evet.